Bak Lady, sana bunu aldım.
Aa, çok teşekkür ederim abla.
Rica ederim aşkım. Hadi gel bunu giyelim. Oh, çok güzel oldu benim aşkıma. Bak.
Abla çok güzel oldu da bir tık sıktı sanki ya göbeğimi.
Yok yok, çok güzel oldu aşkım.
Bak hele, Lady'ye yeni elbiseler almışlar. Sen şimdi görürsün. Sen bekle. Kıyafet alırsın ha. Ben şimdi senin kıyafetlerini yırtayım da sen gör. Oo. Oo. Ben almazsın ha? Al sana.
Ömer, benim beyaz tişörtümü gördün mü?
Hangi tişörtün?
Beyaz, önünde böyle yeşil yazılar olan.
Evet abla, gördüm. Onu Lady aldı, yırttı.
Ne? Ben mi yırttım? Abla vallahi yalan söylüyor.
Hayır abla, o yalan söylüyor.
Of, ben kime inanacağım şimdi?
Arkadaşlar, lütfen ablama doğruyu söyler misiniz? Tişörtünü ben yırtmadım, abim yırttı.